Minutes of stoppage.
Arkadaşlar <clears throat> Dream League oynuyorum'un <clears throat> birinci bölümüne hoş geldiniz.
Ronaldo.
Oyunda baya şimdi çekmek geldi aklıma.
That's it for now. Half time.
İkinci eldeyiz. 1-0 yeniyorum.
So we're ready to go again for another 45 minutes.
Şu niye şöyle ya? Tunçgil.
Good ball.
Bizim kare vallahi hiçbir şeyden haberim yok.
Oh, this is good stuff.
Arkadaşlar ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum. Kendisi hareket ediyor.
Shoots! Oh, good catch by the keeper.
Kontrol bende.
Good
Alayım canım ben onu. Alayım onu. Ver onu.
So
Oha çok abanmışım. Oha ana havaya gitmiş ya la. Çiv.
there could be a chance here.
Çiv.
Good clearance.
Çiv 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 çiv.
He really got behind that.
Of. <clears throat> Daha kaleciye geldi.
Nice work there. Özil.
Mehmet Özil.
Easy for the goalkeeper there.
Ya abi onu nasıl kaçırırsın? Suarez'e bak.
Forced upfield by the keeper.
Ne oluyor lan?
He has a goal in his sights. Oh, that was so close. No cards yet from the referee.
Şuna pas ver de o kadar ben.
And that's well out, really.
Neyse adamı troll yaptık. <clears throat>
Oh, that's a rash check.
Uf. Kime faul yaptı? Kime yaptı o faulü? Neymar mı diyor. <clears throat> Kullanıyor. Neymar bizim takım kaptanı arkadaşlar. Ronaldo değil. Niye Ronaldo değil anlamış değilim.
Good ball. Oh, it's Rooney. Back off the bar.
Direkt ya direkt.
That's
<clears throat> Geri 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 vur kafayı.
long ball there.
Bravo oğlum. Yürü yürü. Kaleci tutmasın onu. Aha tuttum.
Oh, and that's given away. Can anyone get onto it?
Şöyle.
Shoots! No doubt in my mind that ball.
Kalecinin ulaşamayacağı yere attım. Ha, mümkün değildi oradan oraya koşup da onu tutması.
2-0 now.
Şunu biraz kısalım yoksa beni duyamayacaksınız arkadaşlar. <clears throat> Buradan yürü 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 yürü. Tamam tuttu, ona gerek yok. Koş Suarez'cim, koş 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 koş. Nereye atacağı belli olmaz. Aha. Ronaldo. Aldı aldım, vur. Tamam. Şuradan yüksek açılan biri var mı? Var. Şuradan sen de şuraya açıl. Ondan sonra ortaya giden birisi var mıymış? Adama çarptı ve kastı.
Şuna pas ver. <clears throat> Buna niye verdim lan? <clears throat> Şuradan bir çık bakalım. Full time. Bitti arkadaşlar. Kısa oldu. Eğer beğenirseniz bu videoyu ben yani sevdiğinizi anlayacağım. Ve bundan daha çok çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Birinci sıradayız. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.